Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2021 oynuyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü çok güzel bir seri ve devamı gelecektir illa. Tamam. Hemen şöyle ters. Kutu açılımı da var. İçinde PES oynayacağım. Yani bir sürü türlü şey var. Temsilciye girelim. Evet, gittik. Box draw. Ana box draw yok. Box draw var sanıyorum. Tamam. Bir tane şöyle yapalım. Anlaş. Oo. Ne çıkacak? Bakalım. Altın top. PES 6 gibi 8 numara. Arsenal'dan. Beğenmedim. 83'lük. Yok. İkinciyi açıyoruz. Bu sefer şunu açalım. Geliyor, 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 geliyor. Michael parasıyla açıyoruz. Wow. Amerika'da İngiltere 9 numara siyah. Bu yok, bu yok, bu yok, bu yok, bu yok. Bu yok arkadaşlar. Bunu görmedik. Arkadaşlar durun. Aa, 3 tane kalmış. Neler var? Bayağı iyi sayılır. Açayım mı? Allah. Şöyle. Bir bakalım ne çıkacak. Oo. Nereye geldik lan? Siyah top. Siyah top. Siyah top arkadaşlar. Siyah top be. Galatasaray takımı. Çünkü Galatasaray 93. Stoper mi? Stoperim var. Güzel. Daha takımı göstermedim. Gidelim bakalım bakalım. Anam. Şuraya gir temsilci. Yok mu hiç?
Ya. Açacağım, açacağım, açacağım. Açılmıyor. 81 tane game var. Ne denir işte. Bilmiyorum, çok bilmiyorum ben. Ya hadi bir saat olmadı. Arkadaşlar neden kötü sesim geliyor derseniz şeydeyim. Misafirlikteyiz. Dur internete gideyim. Dur internete gidip geliyorum. Anam mevcut. Anlaş. Abi Michael neredesin? Ben buraya nereden girdim? Ya olmuyor mu? İptal et. Arkadaşlar bana transferi anlatır mısınız? Transfer nasıl yapılıyor? Transferi anlatırsanız çok sevinirim. Lütfen anlatın. Ya uf. Boş veriyoruz artık. Mecburuz. Abi çok güzel ya. Ay. Abi. Tamam. Takımımıza geçelim. Bıttı, telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Şuradan. Telif yememiz için buraya gel. Telif yemeyin. Telif... Yani oğlum zaten takipçim yok ki. Neden telif yiyeyim?
Kanka şey
Hı?
giyinirken bana söyler misin? Vay.
Misafirlikteyim dedim. Yani. Çok öyle umursamayın. Ha, kulüp evi.
Dur dur.
Şunları da açalım. Bu video top açılımı olsun. Öbür video maç gelir. Şöyle.
Arkadaşım, arkadaşım. Allah rahmet eylesin.
Yanımda kardeşim var da.
Mekan cennet olsun.
Logo'ma öpeyim, yiyeyim.
Free guy.
Bu da geldi.
Free pa.
Üçüncü yok mu?
Tık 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 tık.
Abi.
Oy.
Bir tane şey alıyor. Hadi.
Hadi bak.
Şuna gidelim hadi.
Hadi dik dur. Dik dur bakayım.
Gelsin gelsin. Gelmiyor mu?
Ne? Kıpır kıpır ya. Yo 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 yo. Bitir bu çocuğu ye ye. Dur dur. Of.
İşte bu 190. Tamam, bir tane daha yapalım, 200 olsun, iki tane açalım, sonra da videoyu kapatayım. Az önceki ben nasıl girdim? Ya Hamza.
Ay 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 abayisi.
Arkadaşlar şuradan çıkalım, çok ses alıyor. Duyabiliyorsunuzdur inşallah. Hadi. Ne gelecek? Ne gelecek? Ne gelecek? Ne gelecek? Açılmadı. Bay bay. Bak dibine girdim internetine. Durun. Ay dibine girdim internetin. Daha ne istiyorsun? Hadi dibine girdim oğlum. Telefon internete değiyor şu an. Heh. Geldi. Temsilci istiyoruz. Abi. Ya internetin dibine gireceğim. Yine. Geldi. Hadi ne gelecek? Ya, pü. Abi az önceki yer nasıl geliyor ya? Çok merak ediyorum. Ben az önce... Arkadaşlar burada mı yapılıyor şey? Yani transfer burada mı yapılıyor? Merak ediyorum. Transfer herhalde burada. Bakalım. Hadi. Ya. Şarkıdan telif yemeyeceğiz herhalde. İnşallah. Yemeyiz değil mi? Şarkıdan telif yersek. Ya. İnternetin dibine mi girmem lazım? Heh, ama da.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar böyle bir günde yapmayı hiç istemezdim. Video yapmaya ama mecburum. Video yapmak için.
Ah. Bak bak abi de bak ne yapacak.
Yok gelmiyor. <laughs> Ya açsana. Ölüyorum. Gidiyorum. Hadi. Hadi. Ekstraya mı girdim az önce? Hadi. Tamam arkadaşlar açıyorum, bitiyor artık. Gidiyor, bitti. Hadi. Temsilci. Güzel bir şey çıkar herhalde. İnşallah. İnşallah. Ronaldinho çıkar ya inşallah. İnşallah Ronaldinho. Kalecimiz güzel. Sonra şeyi göstereyim size, kapatayım. İşte. Ana kadromu göstereyim. Oo, geliyor. Diato. Barcelona 14 numara kim var? Kim var ki 14 numara kim? Bilmiyorum. 85 OOS. Bana göre kötü çünkü benim OOS'im yok. Ana kadromda göstereyim. 11 dakika olmuş.
Hani ellerin örümceği var ya.
Fatıma dur dur dur. Tamam götür götür. Bir şey yapacağım. Şey geldi de Fatıma. Bilirsiniz köpek videomda.
Abi ben.
Takım yönetimi. <laughs> Heh, tamam girdik. Bu. Benim OOS'im yok gördüğünüz gibi. STP. Benim stoperim kaçlık acaba? Stoper.
O S'miş bu da. Normalde 89'luk efsanevi OOS. Şuraya girip bakıyorum. Yedeklere gireceğim arkadaşlar. 93'lük SF. Arkadaşlar öbürkü bölümlerde ben eve giderim. Evde bir tane daha bölüm yaparım. SF'yi 93'lük görüyorsunuz. Bende Suarez var 95'lik. Onu götürüyorum. Arkadaşımla beraber transfer ederiz. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.